Tanesi tanesi de seviyorum bir tanesi. Güzeller içinde de sevdiğim bir tanesi.
Koyun dana, sığır deve, yo yo yo.
Dana, sığır, deve, yo yo yo. Kereviz, enginar, brokoli, tere, ye ye ye.
Kereviz, enginar, brokoli, tere, ye ye ye. Kebap, döner, kokoreç, yo yo yo.
Kokoreç kebap, yağlı döner, yo yo yo. Kirazın sapı, üzümün çöpü, ıspanak kökü,
Kirazın sapı, üzümün çöpü, ıspanak kökü, ye ye ye.
Tanesi tanesi de seviyorum bir tanesi. Güzeller içinde de ye, sevdiğim bir tanesi.
Merhaba merhaba sayın seyirciler. Yeni bir Nazik Deve Yiyenle Sağlıklı Kal programına hoş geldiniz. Efendim sloganımız neydi? Sınırsız ye zayıf kal. Sınırsız ye zayıf kal. Unutmadan tekrarlıyoruz. Sabahları kibrit çöpü kadar peynir, üç zeytin, sınırsız domates, sınırsız salatalık. Öğlen, öğlen ızgara balık. Izgara balık, salata yine. Akşam, akşam sınırsız marul. Bir leğen marul ye. Doymadın ikinci leğeni ye. Artık doyama. Artık doy tabii, ondan sonra doy. Evet efendim, bugünkü konuğumuza hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk efendim, hoş bulduk.
Ülkemizin isim yapmış simalarından uzman diyetisyen Fidan Fide hanımefendi teşrif ettiler. Programımıza alkışlar. Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Efendim, halkımızın bizim gibi zayıf kalabilmesi için neler öneriyorsunuz? Sizin kıymetli önerilerinizi dinlemek için milyonlar şu anda bize kilitlenmiş durumdalar. Evet efendim, dinliyoruz.
Efendim, Napolyon. Napolyon kirazı.
Gene geldik Napolyon. Napolyon kirazı.
Tabii ama yuvarlağı değil, sapı.
Evet.
Çünkü kiraz sapı A, E, C, K vitaminlerini bol miktarda bulundurmaktadır. <laughs> Ayrıyeten güçlü antioksidan etkisine sahiptir efendim. Sindirim sistemini kolaylaştırır, hızlandırır ee, ve onu yiyenler, halkımıza sesleniyoruz buradan. Onu yiyenler bizim gibi zayıf kalırlar efendim. Pardon, yemiyoruz.
Suya atıyoruz kiraz saplarını, çayını içiyoruz. O daha da etkili. Daha da etkili.
Efendim şimdi kiraz bu.
Tabii tabii.
Kiraz bu.
Sapı.
Evet sapı.
Bu değil, bu değil.
Bu yok.
Bu sap, sap.
Bu yok. Bu değil. Bu değil.
Tabii tabii o değil.
Bu yuvarlak. Bu olmaz.
Kesinlikle. Onu şişmanlarsınız onu yersiniz.
Sapını bunu yiyoruz.
Yok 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 yok. Evet o.
Çay, çayını içiyoruz.
Tabii çayı suya atıyoruz, haşlıyoruz. Ondan sonra çayını içiyoruz.
Gördüğünüz gibi bilimsel gerçekler değişmiyor. Daha önceki konumuzun da dediği gibi geldik döndük yine kiraz sapına geldik. Evet efendim şimdi şimdi sırada ne var? Ah, ah, bugün ne yesek programı? Hayır.
Onda bunda şundadır, şunda bunda ondadır. Mavi boncuk kimdeyse benim gönlüm ondadır. Bu dünyadan sevgi büyük ihtiyaç. Herkes yemeye içmeye muhtaç. Sen de ye, sen de suç arkadaş. Ömrümüz geçiyor bak yavaş yavaş. Onda bunda şundadır, şunda bunda ondadır. Mavi boncuk kimdeyse benim gönlüm ondadır.
Evet evet yani bugünün yiyeceği patlıcan efendim. Patlıcan ister pişir ister pişirme her türlü yiyebilirsin. Patlıcan düşük kalori değil mi?
Tabii tabii tabii.
Yüksek vitamin, düşük kalori, her şey var.
Oo.
Patlıcan ye. Evet patlıcan ye.
Çok önemli. Çok önemli.
Peki.
Tamam.
Şimdi Sayın Fidan Fide.
Evet tamam.
Evet anladık. Kiraz sapı son derece faydalı.
Tabii ki.
Fakat sizden önceki konuğumuz da kiraz sapını önerdi. Yerinde tarif etti. Biz gittik fakat bulamadık. Yerinde inşaat şirketi var. Adam zengin olmuş bu işten. on beş tır kiraz sapı satmış. Zengin olmuş, müteahhitliğe vurmuş kendini.
Oo.
Dolayısıyla biz maalesef burada kiraz sapını bulamadık. Nereden bulabilir halkımız kiraz sapını?
Hemen sizleri bu konuda aydınlatmak istiyorum efendim. Adana'da var.
Adana'da.
Tabii. Şimdi Adana'ya gidiyorsunuz, havaalanında iniyorsunuz. Oradan taksiye biniyorsunuz, küçük saate gidiyorsunuz.
Evet.
Oradan Saydam Caddesi'ne gitmeniz gerekiyor, Kasaplar Çarşısı'na.
Evet.
Orada Çarşı Yusuf var. Ona Evet, ona gitmeniz için biraz yürümeniz gerekiyor küçük saatten.
Çerçi Yusuf.
Şimdi ben size tarif edeceğim. Şimdi biraz elli metre yürüyorsunuz.
Evet.
Karşınıza Buse Savaş Güzellik Salonu çıkıyor.
Evet.
Oradan bir sağa dönüyorsunuz.
Döndük, sağa döndük.
Sağa döndünüz, Itır Çiçekçilik var.
Itır Çiçekçiliğe de buradan selamlar.
Evet. Selamlar, sevgiler. Itır Çiçekçilik'ten sağa dönüyorsunuz.
Yine döndük.
Evet, pilates salonu var.
Pilates salonu sırtınızı verdiniz. Yine sağa döndünüz.
Evet.
Gizem Deniz Bijuteri var.
Gizem Deniz Bijuteri, evet.
Evet, kendisine buradan sevgilerimi gönderiyorum.
Gizem Deniz Bijuteri'ye de el sallıyoruz buradan.
<laughs> Sevgiler canım. Ee, oradan sağa döndünüz. Dans okulu var. Tango, salsa işte. Oradan da sağa döndünüz. İşte Çarşı Yusuf karşınızda.
Yusuf karşımızda, Yusuf Bey'i bulduk efendim.
Evet. A- aynen.
Evet.
İstemediğiniz kadar kiraz sapı.
Evet, evet, istemediğimiz.
İstemediğiniz kadar temin edebilirsiniz.
Evet. Efendim çok teşekkür ederiz konumuza. Programımızın sonuna geliyoruz. Yönetmenimiz işaret ediyor. Son bir şarkıyla size veda ediyoruz.
Yollarda bulurum seni, takvimlerden çalarım seni, dans ederim hayalinle, yine de bulurum seni. Yollarda
Bulurum seni.
Kereviz sapında saklıdır.
çalarım
Üzüm çöpünde.
dans ederim
Çöp gözlerinde saklıdır.
yine de bulurum.
Gözlerin yeşil zeytinlerde saklıdır.
Yollarda bulurum seni, takvimlerden çalarım seni, dans ederim hayalinle, yine de bulurum seni.
Değerli dinleyiciler, bu hafta sizlere T N S Hip Hop'un ölümsüz eseri Rüzgarlı Vadi'yi yayınlıyoruz.
Catherine, burası çok esiyor aşkım.
Haklısın Joshua. Babam da söylemişti buranın çok rüzgarlı olduğunu.
İstersen gidelim sevgilim.
Gidelim hayatım.
Değerli dinleyiciler, bu hafta sizlere T N S Hip Hop'un ölümsüz eseri Rüzgarlı Vadi'yi yayınladık. Oynayanlar: Catherine Melis Çandarlı, Joshua Kaan Bat, Efektör İbrahim Bayraktar. Hoşçakalın.
Telefon çaldı. Açtın.
Alo.
Bir heyecanlanmıyor musun ya?
Heyecandan dilim tutuldu yani.
Hah.
O.
Tamam. Kız sana diyor ki işte ben üzgünüm, seni seviyorum esasında, kusura bakma şimdiye kadar yanlış yapmışım filan. Dedi, evet.
Ay, hiçbir şey gelmiyor aklıma şu an, şok oldum.
Bunu kıza söylüyorsun değil mi?
Yok, size söylüyorum.
Hayır, kıza söyle, kızla konuş. Benimle ne konuşuyorsun? Kızla konuş.
Ya gerçekten şu an eee, ne diyeceğimi bilmiyorum. Senin arkandan o kadar koştum, o kadar şey yaptım ama benim kalbimi tekrardan çalman için, alman için, beni eee, benim sevgimi tekrardan hissedebilmen için çok şeyler yapman lazım. Eğer buna evet diyorsan
Kız dedi ki ne yapayım peki? Ayaklarına mı kapansın, özür mü dilesin, ne desin? Söyle, evine mi gelsin?
bana sevgisini hissettirmesini isterim.
Ona söyle abi, bana bize söyleme, ona söyle.
Bana sevgini hissettireceksin abiciğim.
Abicim mi?
Ne iş yaparsın?
Oto tamircisiyim abi ben.
Hmm, cam silme işinden anlar mısın?
Anlamam abi ama öğrenirim. Nereyi sileceğiz?
Şu arkadaki binayı görüyor musun? Ha, bu binanın camları silinecek.
Bismillahirrahmanirrahim. Abi burası kaç katlı?
elli üç, bilemedin elli dört.
Onlar da bizi görüyor mu şu an?
E camları iyi temizlersen eğer görürler tabii ki.
Vay anasını. Tamam abi. Kaç kişi sileceğiz?
Ne kaçısı? Sadece sen sileceksin evlat.
Ben mi?
Evet.
Abi burası çok uzun sürer. Bir ay yapar.
Ne? Bir ay mı? Deli misin oğlum sen? Öğlene kadar bitmesi lazım burasının.
Ne? Öğlene kadar mı?
Evet.
Abi imkansız.
Sen bilirsin.
Tamam, silmeye çalıştım diyelim. Ne kadar alacağım abi ben?
Normalde elli lira veriyorum ama sen yapılı, sağlam bir şeysin. Sana altmış lira olur.
Saatlik değil mi abi?
Ne diyorsun evlat sen? Bütün yövmiye bu.
Abi. Abicim. Ver o mübarek elini öpeyim.
Ha şöyle.
Ver. Hadi lan.
Ah, işte beğenmiyorlar bunlar. Hazır iş vermişiz adamlara. Kendim silerim lan. Hadi bismillah. Hayret bir şey be.
Niçin geldin buraya?
Abi benim ismim Osman Hızlı. Ben normalde çok hızlı bir adamdım. Ama millet artık bana yavaş demeye başlıyor. Geçen Konya'dan İstanbul'a gelmem üç dört dakikayı buldu. Ben bunu kabul edemem.
Pekala kardeşim. Tam olarak ne olmak istiyorsun?
Hızlı olmak istiyorum abi. Daha çok hızlı olmak istiyorum. Hep hızlı olmak istiyorum.
Peki söyle benim adamlara seni turbo hızlı yapsın.
Teşekkür ederim abi. Sağ ol.
Kanayan yaraya parmak basan adamda yine beraberiz. Sayın seyirciler, bugünkü konuğum çok önemli, çok hayati, vazgeçilmez. O olmasa ben burada zaten konuşamam. iki üç dakika nefes almazsam ölürüm. Kim bu? Hava efendim, hava. Sayın Hava. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Evet, çok dertlisiniz biliyorum. Evet. Hı hı, hı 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 hı. Sonra da beni bu güzel havalar mahvetti diyoruz şiirlerimizde. Bu nasıl bir çelişkidir? Sayın Hava, betonlaşmayla, egzoz gazlarıyla, kimyasallarla aramıza mesafe koyup size ihanet ettiğimizi söylüyorsunuz. Efendim sizin için bayağı özlü sözler var. Oynak hava mesela. Kısa kes aydın havası olsun. Havayla civa. Bunlar üzerine neler söyleyeceksiniz? Hmm. Evet. Ha doğru. Hmm. Yani bugün hava güzel. İçim içime sığmıyor. Annemden mektup aldım. Memleket gibisiniz. Beni bu güzel havalar mahvetti. Sayın Hava, çok teşekkür ederim. Sayın seyirciler, bugün yine kanayan bir yaraya parmak bastım. Hoşça kalın.
Sayın Eken, tebrik ediyorum. sekizinci soruyu da geride bıraktınız. Evet, e, dokuzuncu soruya geçelim mi? Hazır mısınız?
Hazırım, geçebiliriz.
Peki, o zaman gelsin sorumuz. bin dokuz yüz otuz altı yılında Fransız sömürgesi olan Cezayir'de doğmuş, on sekiz yaşındayken bir moda tasarım yarışmasını kazanmış ve iki bin sekiz yılında hayatını kaybetmiş olan dünyaca ünlü moda tasarımcısı aşağıdakilerden hangisidir? A. Yves Saint Laurent, B. Diego Armando Maradona, C. Ahmet Selçuk Atalay, D. Vedat Güney.
Hmm. Ee, iki şık arasında kaldım. Açıkçası çok zorlanıyorum şu anda. O yüzden yarı yarıya joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Tabii ki evet. Gelsin yarı yarıya joker hakkınız. Evet.
Of, ben de bundan korkuyordum.
Oldu mu şimdi? Ee, o zaman diğer joker hakkımı da kullanmak istiyorum. Konum getirme joker hakkımı da kullanabilir miyim?
Peki, tabii ki. Gelsin Mehmet Ülker. Hoş geldiniz. Süreniz başladı.
bin dokuz yüz otuz altı yılında Fransız sömürgesi olan Cezayir'de doğmuş, on sekiz yaşındayken bir moda tasarım yarışmasını kazanmış ve iki bin sekiz yılında hayatını kaybetmiş olan dünyaca ünlü moda tasarımcısı aşağıdakilerden hangisidir? A. Yves Saint Laurent, D. Vedat Güney.
Şimdi moda benim konum gerçekten. Vedat Güney değil gibi geliyor ama ve olabilir de. Şimdi e, aslında bence
Evet, süreniz bitti.
Of. Sanki e, ya benim de aklımda aynı şık var aslında. Sanki onu diyecek gibi geldi kapatmadan önce. E, ben D. Vedat Güney demek istiyorum.
Son kararınız mı?
Evet, son kararım. D. Vedat Güney.
Peki o zaman. Gelsin cevap. Evet.
<laughs>
Efendim, iyi yarıştınız. Şanssızlık diyelim. Güçlü bir çeldiriciyle karşılaştınız.
Nasip değilmiş, kısmet değilmiş gerçekten.
Evet. Peki. Size hayırlı akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar, çok teşekkür ediyorum.
Abicim adamın biri bir gün lokantaya gidiyor. Garson geliyor, buyur efendim diyor, ne istersiniz? Ben de bir tavuk rica edeyim. Garson hay hay beyefendi diyor, gidiyor tavuğunu getiriyor. Adam gayet sakin bir şekilde alıyor tavuğu, döndürüyor, kıçına bakıyor, koyuyor. Beyefendi diyor, bu diyor şey e, Mersin tavuğu diyor. Bunların eti kart olur diyor. Götür diyor, bana başka tavuk getir lütfen diyor. Garson şaşırıyor ama
Tavuk mu?
Garson şaşırıyor ama kibarlığı elden bırakmıyor. Belki beyefendi diyor, alıyor götürüyor, başka bir tavuk getiriyor. Müşteri yine alıyor tavuğu, aynı şekilde döndürüyor, kıçına bakıyor. Aa diyor, bu Amasya tavuğu diyor. Bunların etleri diyor zor pişer diyor ve tatsızdır diyor, yavandır.
Mersin mi? Mersin'de mi o tavuk?
Neyse götür diyor, bana başka bir tavuk getir diyor. Garson biraz şaşırıyor ama yine şeyden, kibarlığından ödün vermiyor. Müşteri haklıdır politikasından. Alıyor götürüyor, başka bir tavuk getiriyor. Bizimkisi yine alıyor tavuğu, döndürüyor, kıçına bakıyor. Aa diyor, bu diyor şey Samsun tavuğu diyor. Bunların diyor etleri kokar diyor. Bunların kokusunu yok etmek zordur diyor. Götür diyor, bana başka tavuk getir. Neyse garson şaşkın, biraz da kızgın götürüyor. Başka bir tavuk getiriyor. Başında merakla bekliyor. Neyse müşteri yine alıyor. Müşterinin
Mersin tavuğunun kıçına baktı mı?
Neyse alıyor tavuğu, döndürüyor tekrar kıçına bakıyor. Hah diyor. Bu diyor deniz tavuğu diyor. Bunların etleri hem çok lezzetlidir diyor, hem de diyor çok kolay pişer diyor. Aferin evladım diyor garsona. Nerelisin sen bakayım diyor. Garson dayanamıyor. İndiriyor pantolonunu, dönüyor kıçını. Bakın efendim diyor, siz daha iyi anlarsınız diyor. <laughs>
Amasyalı mı?
Şimdi evindesin, salondasın yani. Evinin salonundasın. İki tane boyacı boyuyorlar duvarları.
Tamam. Hı hı.
Heh. Sen de ev, evinde oturmuşsun yani onlara bir şey lazım mı filan diye bakıyorsun hani.
Tamam.
Fakat bu iki boyacı birbirine kavga etmeye başladılar.
Hı hı.
Biri mutfağa girdi, bıçak aldı.
Hı hı.
Ötekisi efendim rulo ondan aldı. Birbirlerine vurmaya başladılar. O ara adam bıçağı öbürüne gömdü.
Eyvah.
Hadi görelim bakalım seni.
Durun, ne yapıyorsunuz? Şşş, kavga etmeyin. Ayıp. Durun, bırakır mısın o bıçağı? Sen de o fırçayı bırak. Lütfen. Aa!
Adam bıçağı soktu.
Resmen adamı bıçakladı.
Ve o bıçaklayan adam senin üstüne saldırdı şimdi. Saldırıyor.
Hop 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 hop. Dur bakalım sen.
Ne yaparsın?
Ağır ol şampiyon.
Bunu mu yaparsın?
Evet, tekme atarım.
Evet. Vedat Güney sen misin?
Benim hakim bey.
Peki Vedat Güney, neyle suçlandığını biliyor musun?
Biliyorum hakim bey ama ben suçsuzum.
Allah Allah. Ama burada yazılanlar öyle demiyor. Tam otuz iki kişinin ölümüne sebep olmuşsun oğlum sen anlattığın fıkrayla.
Ben bir şey yapmadım. Herkes bana bu fıkrayı anlat dedi. Ben de anlattım. Anlatınca da hepsi öldü. Benim suçum ne burada?
Bu kadar insan tesadüfen ölebilir mi?
Ben masumum hakim bey.
Şu fıkrayı sen hele bir anlatsana bakayım, neymiş bu?
Emin misiniz?
Elbette eminim oğlum, ne demek?
Anlatayım mı hakikaten yani?
Anlat sen anlat.
Peki benden günah gitti o zaman. Anlatıyorum. Şimdi hakim bey, adamın biri eczaneye gitmiş. Burada tavuk var mı demiş. Eczacı kardeşim, burası eczane. Burada tavuk olur mu?
Ee?
Peki demiş, çıkmış gitmiş. Aynı adam ertesi gün yine gelmiş eczaneye. Burada tavuk var mı demiş. Eczacı biraz sinirlenmiş artık. Burada tavuk mavuk yok, ben sana dün demedim mi? Peki demiş, çıkmış gitmiş.
Hı.
Ertesi gün yine gelmiş. Burada tavuk var mı demiş. Kardeşim yok dedik ya sana. Bayağı öfkelenmiş eczacı. O zaman demiş yazsana şuraya burada tavuk yok diye. Peki demiş, çıkmış gitmiş.
Sonra?
Ertesi gün yine, dördüncü gün yani artık. Tekrar gelmiş. Demiş ki bu tavuk ne zaman gelecek?
Ya bak gördünüz mü hakim bey, siz de öldünüz. Ama benim suçum ne? Anlat dediniz bana, ben de anlattım.